Preview.
Kendi mod menünü yap Part üçe hoş geldiniz. İçeriğimiz mod menüyü oyunla birleştirmek ve hileleri test etmek. İki yöntem göstereceğim. Birisi basit, birisi zor. Birisi Android'i düşükler için, birisi Android'i yüksekler için. Önce Android'i düşük cihazlar için göstereceğim. Bu dex'e kafamıza göre üç yazmıyoruz. Diğer dex'in devamı. Mesela burada iki yazıyor. Onun devamı üç olacak. Gördüğünüz gibi üç tane var. üçünü de atmıyoruz. Oyundaki mevcut olan ne? yedi. Ben de yediyi atıyorum ona sadece. Mod menünün A P K'sını Dex Editor Plus'la açıyorum. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Main Aç T V. Oraya gittim. En sona geldim. Gördüğünüz gibi burayı kopyalayın. Güncel aktifliği göster var. Show Current Active. Ona bastım. Diğer uygulamalar üzerinde göster iznini veriyorum. Kullanım erişim iznini de veriyorum. Burada oyunun nereden aktif olduğu görünüyor. Buraya mod menüyü eklememiz lazım. Burayı gösteriyor ama bazı oyunlarda sorun var. O yüzden diğerkine ekleyeceğiz. Siz arama yerinden Uncreate yazabilirsiniz. Uncreate yani. Orayı arayıp bulabilirsiniz. Bu arada dıştaki aramayı kastetmiştim ben.
Yapışmıyor. Neyse, basılı tutup öyle yapıştıralım. Buraya P sıfır yazın. Kaydettim. Kaydet ve çık diyorum. Ve tamam dedim, imzalanıyor. Bitmedi daha. X M L'lerde de işimiz var. Buradan kayan pencere izni ve servis alıyorum. Başa geldim. A P K seç dedim. A P K'mı buluyorum. Buradan X M L editörünü açıyorum. Burada izinler var. İnternet izninin aşağısına kayan pencere iznini yapıştıracağım. En sona gidiyorum. Orada servisler olacak. Onun altına da servis iznini yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Android yüksek cihazlarda sorun çıkıyor. Çıkmayanlar buradan sonra videoyu izlemeye gerek yok. Yüklesinler, kullansınlar. Şimdi gelelim Android'i yüksek cihazlardaki sorunu çözmeye. Gördüğünüz uygulamayı yükleyin. Açıyorum. Gerekli izinlerimi veriyorum. A P K'mı buldum. Tıkladım üzerine. Geri derleyi bulacağım ve tıklıyorum. Geri derle dedim. Biraz beklememiz gerekiyor. İşlem tamamlandı. Şimdi tamama tıkladım ve projeyi üstte ona gidiyorum. X M L'ye girdim. Servis iznini yine buluyorum aşağıdan. Onun aşağısına mod menüdeki izni yapıştırıyorum. Geri tekrar kayan pencere iznini alayım buradan. Çünkü üstte yapıştırma yok klavyenin. Yine gittim, internet izninin üstüne ekliyorum şimdi. Yapıştırdım. Üstte bir kaydet var, ona tıklayın. Üstte bu projeyi derle var, ona tıklıyorum. Tamam dedim. E, biraz daha beklememiz gerekiyor burada.
Yükleye tıklıyorum. İznimi veriyorum. Böyle uyarılar falan geliyor da yani kendi A P K'nız sorun olacağını düşünmüyorum. Kendinize de virüs yapmazsınız sanırım. Buradan yaptığımız A K P'yi alalım. A P K çıkartı tıklıyorum. Bul dedim oradan. Şu gereksiz A P K'ları sileyim. Mod menüyü güncellerseniz bike işlemleri yapmanıza gerek yok. Sadece kütüphane ve text dosyasına atacaksınız mod menüye. Eklediği hileleri test edelim. İki hile çalıştı. Para hilesi çalışmadı. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.